Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi phemex borsasına şu an beni takip eden kişilerin %99'u üyedir. KYC'de yapmıştır. phemex borsası çok güzel bir etkinlik düzenlemiş arkadaşlar. Bunu duyurmak istiyorum sizlere. Toplamda 500 dolarlık bir ödül havuzu var. 10 kişi, kişi başı 50 dolar kazanacak ve bir kişi de iPhone 13 Pro alacak arkadaşlar. Şimdi bu etkinlik ne diye hemen bir inceleyelim. Twitter etkinliği arkadaşlar bu. Twitter'da PMX'in sayfası var. phemex Türkiye diye. phemex Türkiye topluluğuna özel bir çekiliş. Şöyle incelediğimiz zaman dediğim gibi 10 kişi, kişi başı 50 dolar. Bir kişi de 13 Pro alacak arkadaşlar. Yapmanız gereken çok basit şartlar var. Bu şartlara baktığımızda phemex Türkiye sayfasını takip ediyorsunuz. Linkini bırakacağım aşağıya. Yorumlara iki arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Beni de etiketleyebilirsiniz yoruma. Ve bu tweet'i retweet ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi beni yorum etiketleyecek arkadaşlar, Crypto Aty Twitter linkimi de aşağıya bırakacağım. Sizden ricam şu tweet'e de bir RT atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bundan sonra Twitter'daki airdrop'lara da katılacağız. Sadece YouTube'la kalmayacağız arkadaşlar. phemex borsasını bilmeyen yeni gelen arkadaşlarımız için de şimdi phemex borsasının 26 dolar direkt vadeli işlemlere yatırımsız alabileceğiniz bonusunuz için ben bir video hazırladım. Bu video tamı tamına 17 dakika ve tüm quiz cevaplarını verdim. Toplam 16 dolar quizlerden öğren kazandan alıyorsunuz. 10 dolar ise Twitter'dan alıyorsunuz arkadaşlar. Yani 26 dolar bir vadeli işlemler bonusu alıyorsunuz. Bu vadeli işlemler bonusu buraya gelir. Burada vadeli sekmesi var. Vadeli sekmesine gelir arkadaşlar. Vadeli sekmesine girdiğiniz zaman burada Select Market var. Buradan atıyorum Litecoin'e tıkladım. 26 dolar bonusum var. Ben Litecoin'i arkadaşlar yükselir diyorum ve çok güveniyorum. 20x ile toplam 26 dolar giriyorum ve Litecoin'in %4 %5 yükseldiğini düşünürsek benim 26 dolarım x2 yapmış oluyor. Böyle böyle vadeli işlemlerde bu parayı arkadaşlar 100-200 dolar civarı yapıp çeken arkadaşlar oldu. Çekimde sadece bir şart istiyor bizden. Bu şart ise bir kere minimum tutarda yatırım yapma şartı var arkadaşlar. Bir kere minimum tutarda yatırım yapmanız lazım. phemex borsasını şu an ben aktif olarak kullanıyorum ve öneriyorum arkadaşlar açıkçası. Bunun haricinde phemex borsasında nasıl bir airdrop var derseniz, şimdi arkadaşlar PMX'in bir videosunu daha paylaşmıştım. Gizemli kutu var, 3 tane gizemli kutu etkinliği devam ediyor. Her gün kutulardan ödüller çıkıyor. Bu ödülleri de almayı sakın ha sakın unutmayın, kaçırmayın. Diğer airdroplara bakacak olursak Slope Wallet'i paylaşmıştım dün. 500 dolar veriyor. Şansınız artık o da. Nexo arkadaşlar 25 dolar. Wi-Fi'nin borsası 40 dolar. FTX 765, bunlar güncel. Huobi 16 dolar çekilebilir. Bybit ücretsiz hibe dağıtıyor. gateio 30 dolar referans bonusu var.
Bunları arkadaşlar izleyin. Daha önce hiç kanalıma gelmeyen, uğramayan arkadaşlar yeni geldik bu videoda gördüyseniz bu airdropları kaçırmayın derim. Güncel airdropları paylaşmaya devam edeceğim. Bu bir duyuru videosuydu. O yüzden fazla uzun tutmuyorum. Phemex'in sayfasını takip ederken beni de takip ederseniz ve YouTube'dan arkadaşlar abone olursanız inşallah 10.000 abonede güzel bir çekiliş biz de düzenleriz. Biz de dağıtırız. Ben airdroplara devam edeceğim. Elimden geldiği kadar ücretsiz airdroplar bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah daha fazla airdrop bulur ve paylaşırım sizinle. Videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.